Herkese selam. Monster Laptop incelemesi için sizlerden çok sayıda talep vardı. Özellikle 10.000 TL altında fiyatta olan modellerden birini incelememizi istiyordunuz ve oyun performansını da merak ediyordunuz. Biz de bugün Abra serisinden A7 V11.3.2 modelini enine boyuna tüm ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Oyun performansı hakkında da aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak şekilde en güncel ve en çok oynanan oyunlarda testlerini yapacağız. Ürün bize sıfır kapalı kutu olarak geldi. Hemen kutu açılışını yapalım ve siz de ürün size sıfır kapalı kutu olarak nasıl gönderilecek onu da görmüş olun. İlk olarak ürünün üzerindeki koruyucu poşeti çıkartalım. Tabii bu poşet öyle bildiğiniz ince yapıda bir şey değil. Dışarıdan gelecek zararlara karşı bayağı kalın bir poşet ve mutlaka kesici bir aletle açmanız gerekli. Poşetinden çıkartıyoruz. İkinci aşama olarak koruyucu kutu karşılıyor bizi. O kutudan da laptopumuzu çıkartıyoruz ve bu kez dört tarafında koruma altına alınmış ürünün kendi kutusunu görmekteyiz. Yani ürün 3 aşamalı bir koruma zinciriyle birlikte geliyor ve bu konuda gösterilen özen oldukça hoşuma gitti. Size de bunu canlı şekilde göstermek istedim. Ve artık Abra A7 V11.3.2'nin kutusunu açalım. Bakalım kutu içeriğinde neler var. Hepsini tek tek gösterelim. Tüm koruyucuları da çıkarttıktan sonra ilk olarak laptopumuz karşılıyor bizi. Ama biz zaten birazdan kendisiyle detaylıca ilgileneceğimiz için onu kenara bırakalım ve kutu içeriğinde neler var önce ona göz atalım. Laptopun olduğu bölüm altında iki tane kutucuk var. Sol taraftaki kutunun içinde güç kablosuyla birlikte 180 wattlık adaptör var. Sağ taraftaki kutunun içinde ise vidalarıyla birlikte bir adet braket ve kullanım kılavuzuyla birlikte Monster Flash diski eklenmiş. Bu flash diskin içinde laptopun tüm sürücüleri yüklü durumda. Özellikle bu flash diskte Monster Kontrol Merkezi bulunmakta. Onu kurmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Zaten o konuya biraz sonra değineceğiz. Evet, kutu içeriğimiz bu kadar. Şimdi artık gelelim laptopumuza. Ben bir ürün aldığım zaman en çok sevdiğim şeylerden biri ürünün jelatinlerini açmaktır. Muhtemelen bizi izleyen birçok arkadaş da benimle aynı fikirdedir. O yüzden şu gıcır gıcır halini de bir görmenizi istedim. Evet, tasarımla başlayalım. Kullanıcılar genelde ince ve hafif laptop seviyorlar. Hep bunu dile getiriyoruz zaten. Firmalarda kullanıcılara kulak vermiş gözüküyorlar. Gene oldukça ince ve ağırlık olarak hafif bir laptop inceliyoruz. Üzerindeki Monster logosu laptop çalıştığı zaman yanıyor. Bu da özellikle karanlıkta güzel bir görsellik katıyor laptopa. İç kısma bakacak olursak klavyenin içeriye doğru eğimli yapıda olması ve bileğinizi rahatça dayayabilmeniz için geniş bir alan bulunması gerçekten çok iyi. Ama biz önce touchpad kısmına bakalım.
Touchpad alanı çok büyük değil, çok da küçük değil, yeterli düzeyde. Sol üst çaprazda gördüğünüz yere iki kere tıkladığınızda touchpad'i kilitliyorsunuz. Tekrar iki kere tıkladığınızda kilidi açıyorsunuz. Böylece klavyeyi kullanırken yanlışlıkla touchpad'in işinize karışmasına da mani olmuş oluyorsunuz. Yüzeyi gayet yumuşak, parmaklarınız rahatça kayıyor, tuşlu yapıya sahip değil, sol alt ve sağ alt tarafa basarak sol ve sağ klik işlevlerini görüyorsunuz. Yani olumsuz söylenebilecek hiçbir tarafı yok. Klavyeye baktığımızda ise dediğim gibi bileğinizi koyduğunuz alan geniş olunca bayağı rahat şekilde tuşlara hakimiyet sağlıyorsunuz. Tuşların basış hissiyatı da gayet iyi. Parmaklarınızı yoran ya da size rahatsızlık verecek bir yapıda değiller. Çok oyun oynadım laptopta. Biraz sonra oyun testlerini de göreceksiniz. Elim kolayca alıştı ve hiçbir zorlukta yaşamadığımı söyleyebilirim. İnce hatlardan bahsettik. O halde ince çerçeveye sahip ekranından da bahsedelim hazır yeri gelmişken. 17.3 inç büyüklüğünde 1920'ye 1080 Full HD çözünürlükte 120 Hz tazeleme oranında IPS panel mat LED ekranı var. 17.3 inç çok talep görüyor ve gerçekten bu büyüklük bana göre de en ideal büyüklük. 15.6 çok küçük geliyor benim de gözüme. 170 derece görüş açısı var ki bu güzel bir değer, yani her yerden görüntü kaybı yaşamadan ekranı görebileceğiniz anlamına gelmekte. Üst tarafa da HD kamerası konumlandırılmış. 120 Hz olması çok çok iyi. Her zaman dediğim gibi eğer 120 ve üstü Hz'e sahip bir ekranda oyun oynarsanız bir daha kesinlikle 60 veya 75 Hz ekranda oyun oynamak istemezsiniz. Arada gerçekten çok büyük fark var. Özellikle CSGO gibi oyunlarda veya birçok e-spor oyununda ne demek istediğimi çok daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi detaylı şekilde teknik özelliklere değinelim. Bakalım Abra A7 V11.3.2 nasıl teknik özelliklere sahip, onu bir görelim. Teknik özelliklere önce oyun performansımızı belirleyecek en önemli etmen yani GPU ile başlayalım. Abra A7 V11.3.2 Nvidia GeForce GTX 1650 Ti GPU'ya sahip. GeForce GTX 1650 Ti Mobile grafik yongası Nvidia tarafından Nisan 2020'de piyasaya sürüldü. Yani çok yeni bir GPU. Turing mimarisine sahip ve TU-117 grafik işlemcisini temel alıyor. Üzerinde 4.7 milyar transistörü bulunan GTX 1650 Ti'nin CUDA çekirdek sayısı 1024, Texture Map Unit sayısı 64 ve RAM birimi ise 32. 4 GB GDDR6 belleğe sahip olan kartın bellek hızı 12.000 MHz, bellek veri yolu 128 bit ve bellek band genişliği ise 192 GB per second. 3.041 teraflops işlem gücü bulunan GTX 1650 Ti, fiyat performans açısından birazdan oyun testlerimizde de görebileceğiniz gibi tüm oyunları rahat şekilde oynayabileceğiniz ve aynı zamanda işleriniz ve kreatif işlerde de kullanabileceğiniz güçte olan bir GPU. Gündüz laptopta işlerini halledip gece de laptopta oyun oynamak isteyen büyük bir çoğunluk var.
Bu bağlamda verdiği performansla tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilmesi hedeflenmiş. Az önce de söylediğimiz gibi GTX 1650 Ti Turing mimarili en yeni GPU'lardan biri. Nvidia geçtiğimiz haftalarda GTX 1650 Ti haricinde Turing mimarili iki tane daha yeni GPU çıkarttı laptoplar için. Bunlar 2070 Super ve 2080 Super GPU'lar. Dizüstü tarafında RTX Super serisi yoktu bildiğiniz gibi. Artık RTX 2070 Super ve RTX 2080 Super de dizüstü tarafında yerlerini almış durumdalar. Onun haricinde GDDR6 bellekle ilgili söylemek istediklerim var. Düşük voltaj GDDR6 bellek daha yüksek performans hedeflemesinin yanı sıra batarya kullanımı açısından da daha fazla etkinlik sunmakta. Böylece daha düşük güç tüketimiyle daha fazla performans almanız hedeflenmiş. Bu da tabii kullanıcılar için olumlu anlamda önemli bir gelişme. İşlemci Intel'in 10. nesil i7 10750H işlemcisi, 6 çekirdek 12 iş parçacığına sahip bir işlemci. 2.6 GHz temel frekans hızıyla geliyor ve turbo ile 5 GHz'e kadar çıkabiliyor. İşlemcinin gücünü daha iyi anlayabilmeniz açısından Cinebench skorunu da paylaşalım. Masa üstündeki i7 7700K ile arasında olan farkını görebiliyorsunuz. HM470 chipsete sahip 2x8 olarak toplamda 16 GB Samsung DDR4 1.2 volt 2933 MHz RAM'i bulunmakta. 16 GB oyunlar için her türlü yeterli. Aynı şekilde programlar için de iyi bir miktar. RAM'lerin 2933 MHz olması da önemli bir detay. Ekran boyutunu az önce söylemiştik, tekrar söyleyelim. 17.3 inç büyüklüğünde 1080p yani Full HD çözünürlükte 120 Hz tazeleme oranına sahip IPS ekranı mevcut. Depolama olarak bir tane 256 GB Samsung PM981A M2 SSD ile geliyor. 3500 MB bölü saniye okuması ve 2200 MB bölü saniyede yazması var. Crystal Disk Mark'ta yaptığımız testte bu değerleri zaten yakaladık. Hatta yazmada üzerine bile çıktık. Hız olarak gerçekten muazzam olduğunu söyleyebilirim. İkinci bir M2 portu da var. İsterseniz bir tane daha M2 takabilirsiniz. Bununla beraber dilerseniz 2.5 boyutunda SSD veya hard disk de takabilirsiniz. Depolama olarak seçenekler çok ama dediğim gibi 256 GB M2 SSD ile geliyor. İsterseniz kendiniz sonradan disk takabiliyorsunuz. Gigabit LAN bağlantısı var. Intel Wi-Fi 6 AX201 ile Bluetooth versiyon 5.1 bulunmakta. 2x2 Watt hoparlörü var ve THX Spatial Audio adlı ses teknolojisine sahip. THX teknolojisini Star Wars hayranları iyi bilirler. George Lucas'ın sesin mükemmelleştirilmesi konusunda imza attığı bir sertifika diyebiliriz THX için. Abra A7 V11.3.2 de bu sertifikaya sahip laptoplardan biri. Yani ses konusunda son derece başarılı ve ekranda gördüğünüz yazılımla birlikte gerekli ayarlamaları da kendiniz isterseniz yapabilirsiniz.
Onun dışında bir tane USB 2.0 tip A portu, iki tane USB 3.1 Gen 1 tip A portu ve bir tane USB 3.1 Gen 1 tip C portu yer almakta. Bu portların dışında bir tane Ethernet portu, bir tane dahili kart okuyucu, bir tane HDMI portu, iki tane mini display portu 1.2 ki bu genelde laptoplarda bir tane olur ve bununla beraber bir tane kulaklık ve mikrofon çıkışı da bulunmakta. 3 hücreli Li-Polymer 4100 mAh 46.74 Watt bataryaya sahip. Günlük kullanımda işinizi görecek bir batarya ama her zaman söylediğim gibi eğer oyun oynayacaksanız nasıl bir bataryaya sahip olursanız olun fark etmez. Mutlaka fişe takılı şekilde oyun oynayın ki laptop gerçek performansını gösterebilsin. Bu yüzden bataryayla oyun oynamanızı hiçbir zaman asla tavsiye etmiyorum. Şimdi geldik portların konumlandığı noktalara. Sol tarafta havalandırma kısmı bulunmakta. Onun hemen yanında bir adet Ethernet girişimiz var. Sağ tarafta USB 2.0 portumuz ve en sağ tarafa da mikrofonla kulaklık girişleri konumlanmış durumdalar. Sağ tarafa baktığımızda ise gene havalandırma kısmını görmekteyiz. Onun solunda iki tane USB 3.1 Gen 1 tip A portu yer almış ve en sol tarafta ise dahili kart okuyucu eklenmiş. Birçok laptopta arka tarafta port bulunmuyor ama Monster bunlardan biri değil. Arka tarafta iki tane DisplayPort 1.2 portu, bir tane HDMI portu ve USB 3.1 Gen 1 tip C portuyla adaptör girişi konumlanmış durumda. Gene sağ ve sol tarafta ise havalandırma kısımları bulunuyor. Laptopun tam dört taraftan hava çıkışının olması gerçekten çok iyi olmuş. Hazır havalandırmadan bahsetmişken soğutma sistemine de değinelim. Monster soğutma sisteminde turbo seçenekli duofan sistemini kullanmış. Bakır borular ısıyı tamamen yaymakla görevliler. Fanlar da bu ısının yok edilerek dışarıya atılmasını sağlıyorlar. İsterseniz fanları Monster Kontrol Merkezi'nden turbo moda da getirebilirsiniz. Bu şekilde daha serin bir çalışmada elde edersiniz. Ama tahmin edebileceğiniz gibi fanların sesi turbo modda yükseliyor. Bu da sizi biraz rahatsız edebilir. Normal soğutmada da bir laptopa göre ne kadar başarılı olduğunu biraz sonra oyun testlerinde göreceksiniz. Tek bölgeli aydınlatmalı RGB klavyeye sahip Monster Kontrol Merkezi'nden dilediğiniz şekilde renk geçişlerini ve bu geçişlerin ne kadar aralıklarla olacağını kolayca ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde renk ayarlarını yapmanıza imkan tanınmış. Aydınlatma olarak son derece yeterli seviyede. Tabi RGB klavye sevmeyenlerdenseniz isterseniz ışıkları klavye üzerinden de kapatabiliyorsunuz. Monster Kontrol Merkezi dedik, bu konuya değinmek istiyorum. Laptopu aldığınız zaman mutlaka kurmanız gereken bir yazılım bana göre. Adı üstünde, buradan tüm ayarlarınızı kontrol edebiliyorsunuz.
Ekran ayarlarınızı buradan yapabilirsiniz. Az önce bahsettiğimiz klavye aydınlatma ayarlarınızı buradan yapabilirsiniz. Ofis modu, oyun modu ve turbo mod olmak üzere 3 farklı modu bulunmakta ve tüm bu mod ayarlarını buradan yapmanıza imkan verilmiş. Bununla beraber fanların turbo modda bu noktadan çalışabildiğini de söylemiştik ve en sonunda da işlemci, bellek ve ekran kartınızın ne kadar yükte ve kaç derecede çalıştığını görebileceğiniz sistem monitörü kısmı bulunmakta. Yani tüm kontrol bu programla birlikte elinizin altında olacağı için eğer Monster'ın herhangi bir ürününü FreeDOS olarak aldıysanız sonradan mutlaka bu programı kurulumunda yapmanızı tavsiye ederim. Tüm teknik özelliklerden bahsettik. Tasarım da dahil olmak üzere A7 V11.3.2'nin tepeden tırnağa her noktasını anlattık. Şimdi sıra artık oyun performansında. Kayıtları Nvidia Shadow Play programıyla yaptık. Bu yüzden 2 FPS daha ekliyorsunuz ekranda gördüğünüz sonuçlara. Testi tam 10 tane oyunda gerçekleştirdik. Bunların birçoğu multiplayer oyunlar ve diğerleri de en çok oynanan AAA oyunlardan bazıları. Biz her zaman olduğu gibi şimdi gene sahneyi konunun muhatabına bırakalım ve bakalım Abra A7 V11.3.2 tam 10 tane oyunda nasıl bir performans vermiş. Şimdi hep birlikte canlı performansını izleyelim.
Monster Abra A7 V11.3.2'nin tam 10 tane oyundaki performansını canlı şekilde izledik. Önce oyun performansını değerlendirmek istiyorum. Daha sonra da genel bir değerlendirme yapacağım. Benim bu laptoptan beklentim bana her oyunu doğru düzgün bir performansta oynatabilmesiydi. Zaten testleri de buna göre oyunları seçerek yaptık. Her oyunda da gücü doğrultusunda kendisinden bekleneni verdiğini kesinlikle söyleyebilirim. Testteki oyunların neredeyse hepsini ultra çözünürlüklerde oynadık. Ama mesela Red Dead Redemption 2 gibi bir oyunda gördüğünüz ayarlar minimum görüntü kaybı ve maksimum FPS'ye göre birebir ayarlanarak yapılmış test ayarlarıydı. Masaüstü PC'de de ekran kartı testlerimizi biz aynı ayarlarda yapıyoruz Red Dead Redemption 2'de. Diğer oyunları da genelde 60 üstü FPS'lerde oynadık ve 60 ile 60 üzeri FPS'ler oyun zevki açısından gerçekten çok memnun edici sonuçlar. Tabi isterseniz biraz daha detay kısarak çok daha yüksek FPS'lerde oynamanız mümkün. Sonuçta 120 Hz ekrana sahip ve birkaç detay kısıp 120 Hz'in de nimetlerinden faydalanmak son derece mantıklı olur. Hatta CSGO ve benzeri oyunlarda yüksek FPS'lerde ekranın 120 Hz olmasının faydasını da sonuna kadar görebiliyorsunuz. Dediğim gibi 60 yerine 120 Hz tazeleme oranına sahip olması çok çok güzel bir artısı. Eksi olarak söylenebilecek bir şey belki işlemci sıcaklığı olabilir. Ama hep diyorum, gene söyleyeyim, laptoplarda daha serin sonuçlar beklemeyin. Hepsinde sonuçlar aşağı yukarı bu şekilde işlemci tarafında. Ve şunu merak etmeyin, bu işlemciler bu sıcaklıklarda çalışmaya göre tasarlanıyorlar. Yani oyun oynamaya devam edersem işlemcim yanar mı falan gibi bir düşünceniz olmasın. Siz laptopu daha sıcak yapacak bir yüzeyde kullanmıyorsanız merak etmeyin, hiçbir sıkıntı da yaşamazsınız bu yüzden. 256 GB M.2 SSD ile gelmesi depolama olarak birçok arkadaşı pek tatmin etmeyebilir. Fakat hız olarak gerçekten mükemmel. Biz oyunları yükleyip silerek testleri yaptık. Ama siz yanına bir tane 2.5 boyutlarda 1 TB SATA hard disk eklerseniz depolama sorununuzu da ucuz sayılabilecek bir maliyetle halledebilirsiniz. Sonuç olarak Monster'ın Abra A7 V11.3.2 ürünü benim gerçekten oldukça beğendiğim bir ürün oldu. Fiyatı 9899 TL, bu fiyat aralıklarında rekabet çok fazla. Monster'ın kendi ürünlerinde de fiyat olarak birbirine çok yakın değişik teknik özelliklerde ürünler var. Bu ürün Windows 10 Home'la birlikte geliyor. İsterseniz Monster'ın sitesinden FreeDOS olarak gelen modellere de bakabilirsiniz. Artık tüm özelliklere bakıp bütçenize göre karar verme kısmı tamamen size kalmış. Biz bunun bilgilendirmesini yapmış olalım. Evet, Monster Abra A7 V11.3.2 hakkında tüm detayları size aktarmaya çalıştım. Umarım aklınızda hiçbir soru işareti kalmayan bir inceleme olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.